Hocam kolay gelsin. 2 dakika telefonunuzu kullanabilir miyim? Çok önemli. Polisi arayacağım da hayat memat meselesi.
Kontürlü telefon değil kardeş. Kısa sürecekse kullan.
Kısa kısa, çok kısa. Çok kısa. Hocam telefon bu mu?
Bu.
Alo Aylin.
Aşkım neredesin? Ne oldu sana? İyi misin? Neyin var?
Aşkım ben iyiyim. Ben iyiyim. Gelince sana her şeyi anlatacağım. Yalnız Ferhat çok zor durumda.
Ne oldu Ferhat'a?
Ferhat'ı kurtarmanız lazım. Şu anda Ferhat rehin. Sen mahalledeki Yusuf'ları, Ali'leri falan hepsini topla. Ferhat'a yardım etmeniz lazım Aylin.
Tamam sen iyi misin bari? Neredesin?
Ben şu anda sana yerimi söyleyemem. Adam çok tehlikeli. Silahı var. Bir de sakın polisi aramayın.
Ya aşkım tamam da yani.
Tamam hadi kapat şimdi. Annemi arayacağım ben. Ya da annemi sen ara. Kontürlü telefon değil çünkü burası da. Şey yapıyorum ben sana şimdi. Adresi veriyorum, yaz. Tuğcular Sokak, Feride Apartmanı, numara 8.
18 mi?
8. Tamam aşkım.
Tuğcular Sokak, Feride Apartmanı'nın 18. Tuğcular Sokak, Feride Apartmanı'nın 18.
Hocam çok kısa bir telefon daha açabilirim. Çok önemli. Polisi arayacağım. Hayat memat meselesi. Alo, Nihat abi.
Amcacığım, amca gerçekten amacımız çalınan telefonu geri almaktı. Vallahi billahi.
Ulan zamanında İstanbul adımı duydu mu? Titrerdi be. Şimdi iki tane serseri evime gelmiş. Beni gasp ediyor ha. Nerede lan benim torunumun telefonu?
Amca yemin ederim biz hırsız falan değiliz. Mafya peşimizde. O telefonun görüntülerinin içinde cinayet görüntüleri var amca. Ya amca, yemin ederim torununa vallahi billahi en fiyakalısından son model bir telefon alacağım amca, yapma ya.
Bana bak, gebertirim lan seni. Nerede telefon? Nerede?
<laughs> Amca.
Gürbüz. Al. 5 tane aldım. Yeter mi?
Abi herhalde yeter ya.
Yetmezse söyleriz ya. Sen bir ye bakayım.
Abi şimdi bak. Aklıma ne geldi benim? Bence bu adamı sen ara.
Gürbüz, niye beni karıştırıyorsun bu olayların içine, niye beni alıyorsun Gürbüz?
Abi günlerdir açım ben ya. Ters bir kelime söyleyeceğim, iyice karışacak şimdi ortalık ya.
Numarası yok oğlum bende.
Bende var, dur. O kadar dövdüler ama kart vermeyi de ihmal etmediler. Hı. Bir konuş abi be.
Aykut Fişek. Fişek ne lan?
Alo.
Alo. Ha. Aykut kardeş. Nihat ben. Nihat Gıdık.
Gıdık mı? Gıdık nedir oğlum?
Abi bu şey için aradık biz, bu cinayet olayı için aradık da.
Ne cinayeti lan?
Abi bu telefondaki video var ya.
Sen misin lan yuvarlak? Lan neredesiniz oğlum siz? Niye öyle kemçik gibi konuşuyorsunuz?
Yok yok Aykut Bey, Gürbüz biraz meşgul, benden rica etti, ben de kıramadım.
Tamam ulan tamam. Nerede telefon oğlum?
Abi işte telefon bizde, nereye getirelim diye soruyoruz.
Depoya gelin oğlum, depoya gelin. Yuvarlak biliyor.
Tamam abi geliyoruz. Yuvarlak biliyor dedi. Ferhat'ı nereden tanıyor lan bu?
Elimde nimet var, yemin ediyorum arar ona var ya. Depoya mı gelsinler diyor.
He.
Hadi gidelim.
Hadi.
Seni gidi seni.
Abi şöyle yanaş. Gözünü seveyim içeride abuk sabuk konuşma bak. Adamlar birazcık tehlikeli, birazcık ters adamlar. Şey yapma durumu, idare et.
Oğlum Gürbüz siz ne işler çeviriyorsunuz lan? Neresi lan burası?
Abi anlatacağım şimdi, gel sen gel. Aykut Bey için şey yapmıştık biz ama gel abi.
Sadece arkadaş girecek.
Abi olur mu öyle şey, benim abim ya mahalleden.
Öyle gerekiyor.
O zaman şey yapayım ben. Abi müşteri falan ayağına bir yere kaybolma, ne olacağı belli değil, ben şey yapacağım.
Ben yine de hani kartımı vereyim de belki lazım olur diye diyorum.
Oo yuvarlak. Hoş geldin. Getirdim mi lan telefonu?
Abi telefonu getirdim de bu yatak matak işlerine niye girdin abi sen? Gözünü seveyim, ben evlilik arifesindeyim. Ne yapıyorsun abi?
Ne diyorsun oğlum sen? Çektiğin videoyu aç ver bana.
Selamünaleyküm. Oh, iç güveysi abi.
Bu ne oğlum? Sen pizzacı değil misin? Niye benim videomu çekiyorsun?
Abi ben pizzacıyım da yani ben onu tamamen sözlüm için şey yaptım, çektim. Yanlış anlaşılma oldu.
Ne sözlüsü oğlum? Cinsi sapık mısın sen? Senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı lan.
Abi ne desen haklısın. Ben bak sözümde durdum getirdim. İstersen videoyu silelim, sen bana telefonu geri ver. Çünkü telefon benim değil. Mafya bir dayının. Hatta onun bile değil yani.
Oğlum, eğer ki bu video yüzünden benim başım derde girerse, nerede olursan ol, seni bulurum. Karpuz gibi ikiye yararım. Telefonda ben de bas git.
Öyle olmaz. Bak ben telefonu getirdim abi. Videoyu da sildin. Telefonu almam lazım. Benim arkadaşım rehin şu anda. Rehin bıraktım arkadaşımı.
Bas git lan.
La şişman, nerede bizim emanet?
Aa galerici abi.
Hop beyler. Beyler. Burası bu iş için uygun değil. Her yer havai fişek. Vallahi hava uçarız ha. Dışarı çıkalım, dışarıda konuşalım. Gerekirse vuruşalım.
Ne konuşuyorsun lan sen sakallı? Ula yoksa kuş sende midir?
Ne kuşu? Ne alaka? Bu kim oğlum?
Kim bu çocuklara eziyet ediyor lan? Nerede torunumun telefonu?
Baba.
Ne oluyor lan?
Hamit oğlum. Hamit.
Hoş gelmişsin.
Oğlum. Sen indir o silahı aslanım. İndir.
Bu yatak ne Gürbüz?
Ya kızım görmüyor musun? Ortalık Müge Anlı'ya döndü. Ne yatağı ya? Ben de bilmiyorum.
Seni. Bu depo fikri aklına nereden geldi bakalım?
Ne yapayım gülüm? Benim adım Ali Haydar Fişek. Doğru lan.
Ölmemiş.
Kim ölmemiş ya? Baba.
Feride.
Abi.
Feride.
Adnan.
Baba.
Aykut.
Kaşar.
Lan.
Aylin! Aylin kim oğlum?
Uğur.
Uğur kim ya?
Beyler bir dakika. Ben şimdi her şeyi çözeceğim. Gel sen gel. Sen gel birader. Aşkım sen bir dakika tutar mısın şunu? Bak iç güvesi. Senin videonu bize çektiren bu. Dayı, senin evinin soyulmasını da bize bu planlattırdı. Galerici abi, senin kuşun vurulma talimatını bize bu verdi. Artık siz çözersiniz nasıl bir şebekeyse. Hadi Allah'a emanet.
Baba bir oyuna gelmeyek.
Abi yürü yürü yürü.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor ya?
Yürü lan yürü.
Bas oğlum bas bas bas.
Gürbüz.
Bas bas bas.
Tamam tamam.
Vay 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 vay. Ne patlattınız oğlum siz?
Abi iç güveysinin sloganı patlamaktı ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kaç metrede patladı kim bilir.
Şov yaptık be.
Ya ne oluyor ya?
Vallahi ben de bir şey anlamadım bacım.
Ya Gürbüz, bu patlayan fişekler yok, silahlı adamlar, bu kuş. Ne oluyor? Ben anlamıyorum. Ne yaşadık biz?
Aşkım sakin ol anlatacağım. Her şey geçti. Mahalleye sür Ferhat mahalleye.